Herkese merhaba arkadaşlar. Dosya ve dizin işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ve son dersimizde dosya ve dizin işlemlerini tamamlayacağız. Şimdi ise cat komutunu göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bir tekrar ekranı bir temizleyelim. Cat komutu ile komut satırından istediğimiz metin belgesinin içeriğini görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin masa üstündeyken hazır şöyle touch İlker adında bir dosya oluşturayım. Daha sonra bu dosyaya ben bir şeyler gireyim. Kaydedeyim ve daha sonra bakın cat dosya adını yazarsam ben bunun içeriğini cat komutuyla çok rahat bir şekilde komut satırında ne yapabiliyorum? Görebiliyorum arkadaşlar. Bu arada bunu da silelim. Şimdi sıra geldi cp komutuna. Cp komutu kopyalama komutudur arkadaşlar. Cp komutu ile komut satırından bir dosyayı kopyalayıp farklı bir dizinde dosyanın kopyasını saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle ev dizinindeyiz diyelim. Ben burada bir tane dosya oluşturayım, tamam mı? Touch Linux adında bir tane dosya oluşturdum. Bakın şöyle ls komutuyla listeleyelim. Bakın burada Linux dosyası. Hatta şöyle yapalım. Ls dedim. Linux adında bir tane ben ne oluşturdum? Dosya oluşturdum. Şimdi gelin bunu masa üstüne kopyalayalım. Cp daha sonra arkadaşlar kopyalamak istediğiniz dosyanın adı Linux. Daha sonra ise hedef. Neresi? Masaüstü. Enter'lıyorum ve bakın masa üstüne arkadaşlar kopyalanmış olarak geliyor. Bu kadar. Cp komutunda kullanımı yine arkadaşlar bu şekilde. Aynı duruyor dosya, bakın. Ev dizinde duruyor. Hatta şuradan da grafik arayüzünden de görelim. Bakın burada. Aynısını ben ne yaptım? Masa üstüne cp komutu ile kopyaladım. Şimdi ise taşıma. Silelim bunu. Diyelim ki ben kopyalamak istemiyorum. Taşınmasını istiyorum. O zaman da arkadaşlar mv daha sonra taşınmasını istediğimiz dizinin adı, klasörün, dosyanın Linux, şöyle yanlış oldu. Şöyle yapalım. Mv Linux. Daha sonra ise arkadaşlar nereye kopyalayacaksak hedef. Neresi? Masaüstü. Masa üstü diyorum. Enter'lıyorum ve bakın taşınmış oldu. Bakalım taşınmış mı? Linux dizini var mı? Dosyası var mı? Yok. İşte bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Mv ve cp'nin de kullanımı. Önce komutumuzu giriyoruz. Daha sonra taşımak veya kopyalamak istediğimiz dizinin, dosyanın, klasörün her neyse adını yazıyoruz. Daha sonra ise nereye taşıyacaksak, nereye kopyalayacaksak hedefi yazıyoruz.
Mv komutu yine şöyle bakın. Pardon. Şöyle yanlış oldu. Eksi eksi help dersek. Mv komutunun farklı kullanım amaçları da var arkadaşlar. Onları da öğrenmek isterseniz mv slash eksi eksi help komutuyla da öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu derste beraber Linux'ta dosya sistemi, dosya ve dizin işlemlerinde kullanacağınız ve günlük kullanımda çok çok işinize yarayacak önemli komutları öğrenmiş oldunuz.